Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün farklı bir liste videosuyla karşınızdayım. Bugün 5 oyun var elimizde. Bugün çünkü eğer seçecek olsam ömrümün sonuna kadar oynayacağım 5 oyun diye bir liste yapmaya karar verdim. Tabii ki bu liste birazcık tuhaf kalıyor. Çünkü 10 yıl sonra çok harika bir oyun çıkabilir ya da bu 5 oyunu kapsayacak bir oyun bile çıkabilir. Hani bunu bilemeyiz ama şu güne göre yapıyorum. Yani deseler ki bir adaya gideceksin. <laughs> Hani elinde internet, bu arada online oyunları almadım. Onu da tekrar belirteyim. Tekrar belirteyim. İlk defa belirtiyorum ama onu belirteyim. Çünkü online oyunların zaten bir sonu yok. O yüzden online olmamasına karar verdim. 5 tane oyun bir sıra olmadan yapıyorum. Hani ilk bunu oynarım ya da en çok bunu oynarım diye bir liste değil. O yüzden 5 numarada Elden Ring var. Şöyle, Elden Ring'de çünkü bayağı yapabileceğiniz build'ler olsun, ne bileyim karşılaştığınız 165 tane boss, yani bir 50'si birbirine, 60'ı birbirine ya da 80'i birbirine benzemesinin önemi yok. Sonuçta sizi o farklı bölgelere ve ciddi büyük haritasıyla, ciddi büyük böyle hem silah kombiniyle hem işte yapılabilecek build kombiniyle o kadar çok dolu bir oyun ki yani 8 defa bitirmeme rağmen, ki hani bu Hollow Knight gibi bir oyun değil, öyle baştan sona bitirmek o kadar kısa sürmüyor. Bitirmeme rağmen hala bir 20 defa daha bitiresim var farklı farklı build'lerle. O yüzden oynayacağım bir oyun Elden Ring olurdu. İkinci bir oyun olarak burada GTA 5'i söyleyebilirim. GTA 5'te çünkü ana hikaye olsun, o bölge, o haritanın içinde yapılabilecekler olsun. Hani orada resmen kendinize bir yaşam simülasyonu çıkartabilirsiniz. Yine online'ını katmıyorum bu arada. Online kısım dahil değil. Hani o haritanın içinde sanki orası Los Angeles mıydı? Nerede diye geçiyordu hatırlayamadım şu an. Orada yaşıyormuş gibi bir simülasyon kurabilirsiniz GTA 5'te. Yani oyun gerçekten bu kadar detaya izin verdiği için GTA 5 olurdu İkinci seçeceğim oyun. Üçüncü seçeceğim oyun Sims 4 olurdu. Ya da işte Sims 5 çıkmış olsa Sims 5 olurdu. Ayrı konu. Sims 4 olurdu. Neden Sims 4 olurdu? Çünkü bir şeyler yapı, hani inşa etmeyi ben Sims oynatma olarak değil ama onu da seviyorum ama ilk önceki seçme sebebim kesinlikle bir işte oda yapma, ev yapma, bir yer inşa etme. Hani Sims 4 bunun gerçekten çok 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 en detaylı şekilde buna izin verdiği için yani tasarla dur.
Asla sıkılmayacağım bir, hani ya bir oyun bittiğinde hadi bunu sileyim artık oynamayacağım dersin ama Sims 4'te öyle bir şey yok. Bir gün çık, ne bileyim mutfak yap, bir gün havuz dekor et. O yüzden hiçbir zaman sıkılmadan oynayacağım bir oyun Sims 4. Listeye alacağım bir başka oyunda Shapez olurdu. Evet, çok tuhaf bir seçim gibi duruyor. Ancak oyunun bir sonu yok ve online değil. Şimdi böyle çok fazla oyun yok. Aslında Factorio mu öyle bir oyundan esinlenerek yapılmış zaten, onu hatırlamıyorum ama ismini tam. Yani bu oyunda şekiller sonsuza kadar gelsin. Böyle fabrika kurayım, onu oradan tasarlayayım, onu fullleyeyim, onu şey yapayım. Arada açacağım oyun olurdu bu arada. Bu listedeki en az oynayacağım oyun olurdu ama ömrümün sonuna kadar dursun isterim açıkçası. Shapez oyununa sıkılacağımı hiçbir zaman düşünmüyorum. Şekil yapayım, durayım sürekli farklı şekiller yapayım, canım istesin onu yapayım ve oyunun da bir sonu olmadığı için o haritanın da bir sonu yok. O yüzden seçeceğim diğer oyunda Shapez olurdu. Son olarak da tabii ki de bir tane araba yarışı artık almam gerekiyor oraya. Forza Horizon 3 olurdu. Evet, neden 4 ya da 5 değil diyebilirsiniz ama benim Forza Horizon 3'ün yeri bende çok ayrı. 2000 saate yakın oynamışlığım var. Bir 2000 saatte oynarım. Bu oyuna yani bütün arabalarla o bütün çevrede gezmeyi de yaparım. Baştan siler, baştan da başlarım. Bütün yarışları bütün arabalarla da yaparım ve gram sıkılmam. Forza Horizon 3'ten sıkılmam. 4 ve 5'ten sıkılıyorum mesela. Aynı oyun gibi geliyor bana. Böyle bir ve bir şeyleri bozduklarını hissediyorum. Böyle grafikler belki artıyor ama geri kalan her şey bozuluyor gibi görünüyor bende. O yüzden Forza Horizon 3 olurdu. Bu video birazcık tadımlık bir oyun videosu oldu. Hani ya seç 5 tane ömrünün sonuna kadar oynayabileceğin oyun ne olurdu diye sorsalar diye bir düşündüm ve hani bu 5 oyun çıktı. Şöyle bunun üstüne böyle bir saat daha düşünsem belki değişir, belki yeni bir oyun gelir araya. Hani ya işte şu olmaz bu olur gibi değişebilir ama genel olarak bu 5 oyunu düşündüm açıkçası. O yüzden bir liste videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir liste videosunda ya da başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.